Bir şey bilsem söylemez miyim ne komutan? Ülenen ne bici akrabamdır, komşumdur. Abi kessene şunun sesini be kadın. Te bir şey konuşuruz burada. 3-5 ay olmuştur bizim kız evleneli. Her Allah'ın günü izler düğün kasetini bu karı. Abi evladım, amdır onlar da am yenmez. Tırık olursunuz sonra.
Oldular zaten ama akıllanmadılar. Neyse sen devam et.
Hayrettin'le Hayati'yi de severdim ben çok. Te üzülmüşümdür ikisinin de kaybolduğuna.
En son ne zaman gördün onları? Nerede gördün?
Abi ne bileyim ne zaman görmüşüm. Bir sonrası bilir miyim ben ne yedim sabah? Ne oldu be komutan?
Oynayanlara bak.
Baktım işte ne olmuş?
Haşim'le Habibe, Hakkı'yla Halil, Hacer'le Hicran. Yani Destere'nin kurbanları.
Deme be ya. Rahmetliye bak nasıl döktürmüş ama.
Hepsi ikişer ikişer kaçırılıp ikişer ikişer öldürülmüşler. Ve işte nihayet yine karşılıklı oynayan Hayrettin'le Hayati.
Abi ben bu işten bir şey anlamamışım komutan be ya.
Ben anladım Hurşit Bey. Ben anladım.
Ne oldu şimdi komutanım?
Hayriye başkasıyla evlenirken göbek atanlara kin duyan kim olabilir?
Kim?
Hayriye'ye deliler gibi kim aşıktı?
Kim aşıktı komutanım?
Sür bakalım Hikmet'in daha evini.
İl jandarmaya haber vereyim komutanım.
Hayır. O caniyi bizzat kendi ellerimle götürüp teslim edeceğim albaya.
Bu bıçak var ya, adamın osturuğunu düğümler lan.
Ana! Adam harbiden Hayriye'ye aşıkmış ya.
Kerane gibi de atmosfer yapmış lan. Bırakın zevzekliği, yürüyün hadi.
Hoş geldin be komutan. Gözümüz yollarda kaldı be ya.